Metin. Metin. Metin hadi uyan, geç kalıyorsun. Hadi kuşum.
Kuşum mu? Ürperi.
Ürperi uyuyor.
Sen nasıl konuşuyorsun o zaman? Ürperi uyanık olduğunu biliyorum. Ürperi!
Ay Allah, kör oldum Metin. Metin hiçbir şey görmüyorum ben.
Hayır.
E, o zaman sen de görünmez oldun.
Hayır, gözünde bant var.
Ah, hay Allah, hay Allah. Bak şimdi daha iyi görüyorum. Seni de daha iyi gördüm Metin. Ne böyle sabah uyanmışsın bir seksilik falan.
Ürperi, seninle konuşmamız lazım.
Konuşalım, konuşuyoruz. Ben boş mu konuşuyorum? Yani bu mu deniyor sabah sabah?
Bak ya bu saçmalığa son verirsin ya da boşanırız. Bilmiş ol.
Boşanmak dedi. E başka biri mi var o zaman?
Benden bahsediyor Ürperi.
Ay yeter artık Letafet, senden kurtulmam lazım ya. Bir dakika. Bu sakın bir tuzak olmasın. Afet Hanım da boşanıyor. E benimki de beni boşuyor. Sonra bunlar ikisi evlenecekler. Allah'ım, Allah'ım ben bunları göreceğime kör olsaydım ya. Kör, kör.
Ürperi beni sokağa atmayacaksın değil mi?
Bilmiyorum Letafet, bir ara düşüneceğiz artık. Hadi uyu.
Ay çok da şirin bir abla. Acaba kıymasak mı bu küçük kuklaya?
Sensin kukla.
Ee Letafet, hayatının sonu geldi. Artık sana ihtiyacım yok.
Çok yanılıyorsun Ürperi. Aslında sen beni değil kendini sandığa kilitliyorsun.
Abla kendini bu küçük sandığa kapatıyorsun da haberim yok. Bak küserim ha.
Sus canım kardeşim.
Abla son sözlerini söylesin mi Letoş?
Letafet, son sözlerin nelerdir?
Valla ikiniz de delisiniz diyorum.
Aa!
Abla şunu susturuyor musun? Sıkayım mümünü. Ay. Ne? Ay. Duygulandın değil mi? Oh.
Oh be! Oh çok şükür kurtulduk Ruhi.
Abla bu gizli operasyona tanık olduğum için hani böyle bir tanık koruma programından minik bir ödeme bana doğru.
E git iş bul, patronu versin sana parayı Ruhi.
Hayır ben tanık koruma programı diye şey yaptım.
Ha şimdi bu tanık olduğun şey herkesin başına gelebilir, söz meclisten içeri. Ya Metin artık bize yük olma canım. Allah Allah, boşanma sebebimiz olacaksın.
Abla büyük olmak derken herhalde
Seni kastediyorum. Ayrıca Metin'im çok haklı. Benim artık bir böyle kendime çeki düzen vermem lazım. Benim bir böyle hanımefendi falan olmam lazım yani, değil mi Ruhi?
para yok diyorsun.
İş! Hadi kaldır şunu götür göm bir yere, gözüm bir daha görmesin bunu hadi.